Herkese merhaba arkadaşlar, ben Murat Demirci. Bugünkü konumuz Fuji. Fuji nedir? Şimdi yeni başlayan arkadaşlar soruyor, abi ben kamış alacağım ama Fuji mi değil mi? Fuji ne abi? Hani ne olduğunu bilmiyorum. Onun için sormak istedim dedi. Birkaç kişi sordu. Ben de hazır madem sordular anlatayım diye bir video çekmek istedim. Şimdi elimde görmüş olduğunuz gibi eski L R F kamışımın ayakları var. Lazım olur diye bir gün sökmüştüm. Bugün lazım olmak lazım oldu. Kullanmak nasip oldu. Size anlatacağım. Şimdi bunun içindekini çıkartırken kırdım ben. Kaktırdım, biraz kırıldı. Siz bunu kırık değilmiş gibi farz edin. Fuji bin dokuz yüz kırk dörtte İngiltere'de kurulan bir firma, firmadır. Ee, kırk dörtten yetmiş dokuza kadar balıkçılık malzemesinden herhangi bir şey üretmiyordu. Ee, suyun içinde çalışan, suyla çalışan metallerin üzerine kaplama yapan, paslanmasını geciktirme amaçlı kaplama yapan bir firmaydı. Yani Fuji bir kaplama firması olarak, e, kuruldu. Kurulmuş diyeyim. Ben yoktum o yıllarda. Şimdi, e, dalgıç, hidrofor, işte sondaj malzemelerinin suyun içinde çalışan malzemeleri paslanmasın diye o malzemelerin üzerine kaplama yapan bir firma. Değişik renklerde siyah, gümüş, metalik, parlak, mat. Mesela çoğu kamışta şu şekilde mattır. Bazılarınki parlak metaliktir. Bazıları bunun gibi siyahtır. bin dokuz yüz yetmiş dokuzda Fuji Japonlarla bir anlaşma yapıyor ve, e, Japonya'da da üretime başlıyor. İngiltere'den çıkıyor, Japonya'da da üretimi açıyor. bin dokuz yüz doksan beş yılından sonra dünyanın çeşitli yerlerine distribütörlük vermeye başladı. Oralarda da Fuji'nin ürünlerini satmaya başladı. Şimdi bu görmüş olduğunuz arkadaşlar ayağın içindeki porselen. Bu porselen eskiden daha kalındı. Şimdi bunu geliştirdiler. Elimdeki S I C diye okunan S I C, silisyum karbür S A G malzemeden yapılmış bir porselendir. Bunun titanyumdan yapılanı var, torzitten yapılanı var. Bu da görmüş olduğunuz ayak. Bildiğiniz metal kamış ayağıdır. Siyah kaplama vardır üzerinde Fuji'nin. Şöyle göstereyim. Bakın şuralarda kaplama soyulmuş. Metal görünüyor. Fuji ilk başta bu kaplamayla meşhur olduğu için kamış ayaklarına kaplama yapmaya başladı. Daha geç paslansın diye. Paslanmaz demiyorum. Bakın yine söyledim. Paslanmaz değil. Daha geç paslanır.
Sonra porselen de üretmeye başladı. Değişik şekillerde ve renklerde, boylarda ayaklar üretti. Bu ayaklara kendi kaplamasını verdi. Sonra baktı ki porselenler kalın, ip daha çok sürtüyor. Bu porseleni nasıl inceltirim diye Japonlarla işbirliği yaptıktan sonra bu porselenleri inceltti. Şu elimde görmüş olduğunuz silisyum karbür, bunun tam yarı yarıya kalınlıkta olanı torzit malzemeden yapıldı. O daha çok üst segment kamışlarda kullanılıyor. Bu orta ve üst segment kamışlarda kullanılıyor. Daha düşük kamışlarda da, başlangıç seviyesindeki kullanılan kamışlarda da normal porselenler var. Onlar da farklı materyallerden üretiliyor. Şimdi Fuji, yani Fuji'nin haricinde bu kamış ayağını ve şu porseleni üreten firmalar da var. Ama onlar patentli olduğu için Fuji gibi silisyum karbürden ya da torzit malzemeden üretemiyor. Çünkü Fuji'ye patentli. Onlar başka materyallerden üretip porselen haline getiriyor bunu. Şimdi çoğu firma mesela bunu üretir, Fuji'ye gönderir, kaplama yaptırtırır. Biz sizin kaplamanızdan yapmak istiyoruz. Kendi markasını bastırır buraya. O da geç paslanır. Bu görmüş olduğunuz Fuji kaplamadır. Üzerinde şurasında Fuji yazar. Çoğu kamışın ayaklarında da yazıyor Fuji diye. Oradan anlayabilirsiniz Fuji olup olmadığını. Bizim balıkçılık sektöründeki bizim kendi Türkçemizle anlayacağımız şekilde Fuji bu değildir. Bu porselendir. Fuji bu ayağın üzerindeki kaplamadır. Ayağı da Fuji üretiyor. Porselen de Fuji üretiyor. Ama orijinaldeki Fuji ayağın üstüne konulan tuzlu suya karşı direnç sağlayan kaplamadır arkadaşlar. Şimdi yeni yeni e, son on senedir Fuji artık makine yatağı, sap, kamış sapı, işte yatak vidaları da üretmeye başladı. Fuji yazar onlarda, makine yatağında da. Onların da patentini aldı. Kendi öz malzemesini kullanıyor. Yine dışarıdan almıyor. Bayağı geliştirdi firma kendini. O yüzden de şu anda dünyada, özellikle Türkiye'de bir numara. Baştan almak gerekirse çok uzamasın video. Fuji bu değildir. Bu porselendir arkadaşlar. Fuji bu ayağın üzerindeki kaplamadır. Ama ayağı da Fuji üretir. Yani Fuji'nin orijinali metalin üzerindeki paslanmayı geciktiren kaplamaya denir. Umarım anlatabilmişimdir. Hadi rast gelsin. Allah'a emanet. Ha bir de bir şey diyeceğim. <coughs> Ömer abiyle konuşuyorduk, Ömer Baydak'la. Bana dedi ki sen dedi işte videolarında dedi abone olun falan filan demiyorsun dedi. Ben de fark ettim, hakikaten demiyorum. Niye bu kadar az abonem var ben de onu anlamıyorum. Yani Kimsenin anlatmayacağı bilgileri anlatıyorum. Doğru olan bilgileri, bir tane bile yanlış bilgim yok. Kimsenin, çoğu kişinin bilmediği bilgileri anlatıyorum ama kanalda av yapıp da mera paylaşmadığım için herhalde o yüzden abonemiz az. Ben ona bağlıyorum Ömer abi bunu. Yani şimdi ben drone'la ya da telefonla işte bakın şuradayım, şurası şöyle balık veriyor, burası böyle balık veriyor desem herhalde bir sürü abonem olurdu şimdi. Büyük ihtimal mera paylaşmadığımdan abone olmuyor arkadaşlar. İzleyip geçiyor. Çünkü izlenme çok yüksek. Abone sayısı az. Ben <laughs> buna bağlıyorum. Neyse canınız sağ olsun, sıkıntı yok. Ama abone olmayınca ben de anlatasım gelmiyor. Yani video çekesim gelmiyor. Zar, zar zor öyle hani arkadaşlar soruyor diye çekiyorum. Yoksa daha çok video çekerim. Abone olmayı unutmayın o zaman. Bana da abone olun. Hadi Allah'a emanet.